1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Ertuğrul?
Parkur araba yapıyoruz.
Evet, Ertuğrul bir parkur yaptı arkadaşlar.
Parkur araba.
Şimdi burada oyun oynayacak. Bakın. Evet Ertuğrul, nasıl başlayacağız oyuna?
Şuradan hemen gireceğiz. Şuradan çıkacağız. Sonra buradan kazanacağız. Gene buradan koyacağız kazananlarımızı. Kazananlarımızı sonra bizim olacak.
Hadi bakalım bir başla, nasıl oynanıyormuş bakalım.
Şuradan gidiyor. Açık gidiyor şuradan, şuradan çıkıyor.
Önce arabanı seçmen gerekiyor galiba, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Seç arabanı.
Ben şunu seçmedim. Orası seçtim. Buradan gidiyorsun.
1, 2, 3 başla. Kuleleri yıkmadan yapman lazım değil mi Ertuğrul? Hadi bakalım.
Yıkarsan o araba seni olacak.
Evet, yıkarsa arabası benim olacak Ertuğrul'un. Dikkat et.
Anne sen de seçmiyor musun?
Önce sen bitir, sonra ben seçeceğim.
Peki o zaman ben tutacağım onu. Şu, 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 şu.
Dikkat et. Uh-oh.
Anne canımız giderse... Anne duvarları diğer. Dur. Yaptım anne sen.
Yaptın mı?
Yaptım. Bak.
Aferin. Başardın. Ne tarafa koyacaksın sen arabanı?
Arabamı buraya koyacağız.
Koy bakalım.
Koydum.
Şimdi bana bir araba seçeceğiz.
Bana bu çıktı.
Kırmızı araba çıkmış arkadaş.
Bunu da ben tutacağım anne.
Dur şimdi ben çekerim anneciğim yakından. Sen takip edeceksin kuleleri yıkıyor muyum diye, tamam mı?
Tamam.
Hadi say bakalım.
1, 2, 3, başla, go.
Başlıyoruz.
Anne.
Uh-oh.
Anne.
Eylül, Eylül dur.
Anne bunu.
Dur anneciğim, orayı benim yapmam lazım.
Hayır hayır anne, orayı ben yapayım.
Bana yardım ediyorsun. Teşekkür ederim. Ay, kule yıkılacak Ertuğrul.
Hayır. Sen
Dur şimdi, dur ben de yapacağım.
burayı yapabilirsin anne. Burası kolay bir yer. Anne dur. Dur. Anne şura çok kötü bir yer.
O düşmüş galiba, koy.
Tamam şimdi geçebiliyorsun.
Tamam, sen bırak.
Kenara koyacağım.
Evet, başardık kuleleri yıkmadan. Hadi ikinciyi sen yap.
Bu çıktı. Çok hızlı bu.
En küçük araba.
Çok hızlı gidiyor bu.
Evet, hadi bakalım.
Bip bip açıldı kulu.
Oy.
Aa, buradan gidiyor. Anne sen toplamasın.
Buradan gidiyor.
Neden döktün kızım? Döküp döküp toplatıyorsun.
Sen topla.
Uh-oh.
Benim arabam. O senin araban oldu anne.
Benim mi oldu o küçük araba?
Hayır.
Ertuğrul, bu kule sürekli düşüyor.
Anne topla. Topla. Topla.
Tamam, toplarım. Gel.
Anne bu araba da benim oldu değil mi?
Evet.
Anne topla sen de.
Arabanı ben seçeyim mi Ertuğrul?
Ne?
Arabayı ben seçeyim mi?
Hayır ben seçtim.
Seç bakalım.
Birazcık kirli bir araba mavi olsun.
Tamam.
Ama birazcık yırtıldı. Ah, benim arabam. Daha eksi ah.
O çarptık.
Anne bak. Anne o araba daha ekşi değil mi?
Bilmem.
Ekşi anne o araba. Ben bebekken onunla oynuyordum, hatırladın mı? Anne çok heyecanlıyım. Sen yapabilirsin diye.
Öyle mi?
Anne. Sen yapıştın. Anne usta.
Başardım.
Anne yaptı. Yaptın anne.
Şuraları bir düzeltelim.
Evet çok güzel oluyor.
Hadi şimdi sıra Ertuğrul'da.
Bana bu çıktı.
Hadi bakalım.
Ama toplar mısın?
Toplarım kızım. Ertuğrul, bu taraftan başlayacaksın annem.
Anne buradan da çık. Buradan bas.
Çabuk. 1, 2, 3. Roket arabayı mı seçtin? Uçmak yok. Uçmak yok. Parkurdan gideceğiz Ertuğrul.
Buradan gel.
Aa.
Şaka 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 şaka. Olmaz böyle, biliyorum ben.
Evet.
Aa, bu tane de bundan mı?
Evet kızım.
Anne, bu araba dikkatli olsun istiyorsun değil mi?
Evet, çok dikkatli olmanı istiyorum.
Ay, Anne ne oluyor?
Eylül bir şeyler yapıyor. Başka bir kule inşa ediyor Eylül. Aa, arabam benim oldu Ertuğrul. <laughs>
Ya Mino seni olmadı.
Neden? Ama yıktın kuleleri.
Ya ama ben sevmedim hiç.
Tamam, bu seferlik olmasın hadi.
Evet ya, ben böyle sevmiyorum. Aa, ben de.
Buradayım.
Yağmur.
Benim istediğim araba.
Yağmur geldi. Bu çok güçlü bir. Bu süper araba çok.
Evet kızım. Bakalım abini yıkmadan gidebilecek mi?
Anne ben yıkmadan gitmek istiyorum.
Annesini gelemiyorum.
Anne yıkmadan gitmemi istiyor musun?
Neden göremiyorsun?
Anne yıkmadan gitmemi istiyor musun benim?
Evet.
Niye?
Kazanman için.
Anne yağmur geldi. Gerçekten mi anne? Anne ben buradan gidemeyeceğim.
Neden? Bence gidersin. Çok az kaldı.
Niye? Yanım daha çok var anne. Ben şimdi şuradan gideceğim. <laughs> Korktum. Bing, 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 bing. Ay. Anne. Kafam yuvarladı.
Evet.
Buradan gidiyorum.
Sonra kafam yuvarladı. Bak.
Çok az kaldı Ertuğrul. Kuleyi yıkmadan yapman lazım.
Şurada da çok güzel. Ama be.
İttir.
Neydi? Başka.
Ve başardın.
Önce.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Senin 8 tane. Sen kazandın Ertuğrul. Alkış. Oy. <laughs> Aferin sana. Eylül abi kazandı. Hadi alkış yap. Eylül. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.